Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Bugün memura, emekliye, işçiye yüzde yirmi beş maaş zammı verdi. AK Parti bana göre çok düşük kaldı. Ankette yapacağız şimdi YouTube kanalımızda. Ankete katılın arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. yüzde yirmi beş maaş zammını beğendiniz mi? Evet, hayır, fikrim yok diye anket açtık. YouTube kanalında duvarda duruyor. Bakalım anketten sonuçlar ne olacak arkadaşlar. Gel gelelim bu videonun konusuna. Kamu işlerinde de yüzde yirmi beş maaş zammı uygulanacak mı? Bildiğiniz gibi açıklama memur ve emeklilere yönelik idi. Enflasyon farkı otuz bir Aralık iki bin yirmi iki tarihinde toplu iş sözleşmesi biten kurumlarda otuz bir Aralık tarihindeki Y M Y'ye yüzde on nokta kırk enflasyon farkı uygulanacaktır. Enflasyon farkı uygulaması sonrası günlük brüt Y M Y'si üç yüz otuz üç lira altmış kuruş altın olanlar üç yüz otuz üç lira altmış kuruşa yükseltilecektir. Göç İdaresi Genel Müdürlüğü'nde sözleşme bitiş tarihi on dört Ocak iki bin yirmi üç tarihinden olduğundan dolayı Y M Y'si asgari ücret Y M Y'den düşük olanlar bir Ocak ile on dört Ocak arası asgari Y M Y'ye olan üç yüz otuz üç lira altmış kuruşa, on beş Ocak itibariyle de üç yüz otuz üç lira altmış kuruştan üç yüz altmış sekiz lira yirmi dokuz kuruşa yükseltilecektir. Toplu iş sözleşmesinde ücret zammı oranında zamlanır yazan sendikal haklara da yüzde on nokta kırk enflasyon farkı uygulanacaktır. Yol ücreti, belediye rayiç bedeli ise enflasyon farkı ve ücret zammı uygulanmaz. Kıdem yılbaşına yedi T L brüt olan hizmet zammına enflasyon farkı ve ücret zammı uygulanmaz. K Y K ile kadroya geçenlerde kıdem başlangıç yılı hizmet zammı için bildiğiniz gibi iki bin on sekiz yılı baz alınıyor. Yemek ücreti yüzde on nokta kırk enflasyon farkı alan kurumlarda yemek verilmeyen işyerlerine ödenen günlük net elli beş T L, yemek ücreti enflasyon farkı sonrası günlük net altmış lira yetmiş, yetmiş iki kuruşa yükseltilecektir. Ek zam. Memurlara yüzde sekiz nokta elli iki ek zam refah payı verildi. Peki işçilere de ek zam verilirse uygulama nasıl olur? Kamu çerçeve protokolü beklenebilir. iki. Kamu çerçeve protokolü imzalanmadan uygulanabilir. Bunu muhtemelen böyle olacak arkadaşlar. Yani iki nolu madde olacak. Muhtemelen bir iki gün sonra bakan çıkacak. Ya Maliye Bakanı olur bu ya Çalışma Bakanı olur. İşçilere de aynı zammı uyguluyoruz der. Yani yüzde yirmi beşe toparlarlar diye düşünüyoruz. Kurumlarda sözleşmesi bitenlerde sözleşme yapılması beklenebilir. Sözleşmesi devam eden kurumlarda ek protokol yapılabilir. İşçilere de ek zammın olup olmayacağı, olur, olursa nasıl uygulanacağı şu an için belli değildir. Dediğimiz gibi muhtemelen bir iki gün içerisinde ya Çalışma Bakanı olur ya Maliye Bakanı olur ve e, e, ekranlara çıkıp işçilere de aynı zammı uygulayacağız diyebilirler arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu anlık genelde son bir iki yıldır farkındaysanız işçiye, memura ne verilmişse, emekliye ne verilmişse işçiye de aynı zam oranları verildi arkadaşlar. Muhtemelen işçiye de bu yüzde yirmi beş verilecek. Ama çok da bir şey etki etmeyecek. Zaten enflasyon farkı yüzde on yedi civarıydı. Yani bunun üzerine yüzde sekiz civarı ek refah payı işçilere de muhtemelen verilecek. Bilginiz olsun. Zaten biz o haberi aldığımız anda size videolaştıracağız. Ondan sonra da kim ne yemeği alacak detaylı bir şekilde videolaştıracağız. Ama önce AK Parti'den bu açıklamayı beklememiz gerekiyor. Yani şu an bugün açıklanan memura ve memur emeklilerine ve emeklilere idi bu yüzde yirmi beş zam.
Başkan Erdoğan'ın ağzından işçilere de verilecek diye bir şey çıkmadı arkadaşlar. Ama bizim beklentimiz bir iki gün içerisinde ya Maliye Bakanı olur, ya Hazine Bakanı olur, ya Çalışma Bakanı olur. İşçilere de aynısı uygulanacak diyecektir diye düşünüyoruz arkadaşlar. Durum bu şekilde. Takipte kalın. Biz zaten haber, bilgi, belge aldığımız anda videolaştıracağız arkadaşlar.